Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar sezon yavaş yavaş bitiyor biliyorsunuz. Yeni sezon geliyor. Bu arada bu sezondaki ranklarınızı yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Kimler rank kasıyor, kimler rank kasmıyor oradan görebiliriz. Şimdi videoya geçmeden önce bir iki sorumuz var, onları yanıtlayalım. Ondan sonra hem bu yeni bir başarım görevi var, onu da nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Hem de yeni sezonla alakalı bazı ödüllere bakacağız arkadaşlar. Abi premium sandık ne zaman gelir? Premium sandık arkadaşlar 6 gün sonra falan gelecek. Yani ayın kaçı oluyor? Bugün ayın 16'sı ise 22'si mi ya da 23'ü gelmesi lazım diye biliyorum premium sandığın. Abi sonra grafiklerdeki düzgünleştirme ne işe yarıyor? Düzgünleştirme bu oyuncu olsun, işte ne bileyim binaların kenarları olsun, böyle biraz böyle nasıl olur? Böyle net değildir. Düzgünleştirmeyi açtığında onlar tamamen netleşir yani. Daha net görürsün. Abi soru lütfen abi, ben PUBG'ye modeme bağlayıp girdim. Modem ne kadar iyi çekerse çeksin ping oluyor. Bu sorun bir aydır. Modem evde tek ben bağlanıyorum demiş. Kendi telefonum internetiyle girdiğimde ise ping olmuyor. Lütfen cevapla seviyorsun. Ya şimdi şöyle, ya telefonunun bu wireless'ında sıkıntı vardır. Hani onu alırkenki kısmında. Veyahut da modemin wireless'ında sıkıntı vardır. Yani <laughs> wireless'ında sıkıntı vardır. Neyse artık. Orada bir problem vardır. Onu bir kontrol et derim. Onlarda problem olabilir. Kendim giriyor diyorsun ama belki başkaları da giriyor olabilir. Şifreni bilip de komşu da giriyor olabilir. Onlara bir bak derim. Şimdi sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Hemen şöyle bir geçelim gençler. Biliyorsunuz normalde yeni sezonla beraber şuradaki ödüller değişecek. Ha bu arada hemen şu kısmı da göstereyim ben. Başarımlar kısmında biliyorsunuz zaten o kısmı. Şu antik gizem yükseliş görevini arkadaşlar bu videomuzda hızlı bir şekilde yapacağız. Ben şu an burada yapmıştım zaten. Ama yapılmamış haliyle göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar hemen sezon kısmına geldiğimizde bildiğiniz üzere arkadaşlar sezonda burada kademe ödüllerimiz var. Her sezon olduğu gibi burada farklı farklı ödüller geliyor. Önümüzdeki sezonda yeni ödüller burada olacak. Sizce şu anki sezonla, yani hali hazırdaki sezonla olan setimiz nerede lan bizim? Ha, set buydu. Bu set mi sizce daha iyi? Yoksa önümüzdeki sezon gelecek olan bir setimiz var, biliyorsunuzdur illaki. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir setimiz var. Sizce hangisi daha güzel duruyor?
Ekstradan işte şöyle bir silah desenimiz geliyor. QBO. Ayrıyeten platinde şöyle bir maskemiz geliyor. Aslında şöyle bir maske, daha doğrusu diğeri gözlük. Yüz maskesi diyelim. Bu da ağız maskesi diyelim. Böyle bir şey geliyor. Ekstradan da şöyle bir şapkası geliyor saçıyla beraber. Zaten logosu bu şekilde olacak. Avatar kısmı biliyorsunuz C3S7'nin. Fatih çerçevesi de bu şekilde arkadaşlar. Sizce dediğim gibi hangisi daha iyi? Bir önceki sezon, yani önümüzdeki sezondaki set mi daha iyi yoksa bir önceki mi? Ayrıyeten şuradaki kısmı da biliyorsunuzdur zaten. Hemen orayı da göstereyim ben. Cycle hatıraları diyorum, pardon. Cycle ödülleri kısmında da arkadaşlar yeni setler geliyor. Bunda da aynısını. Sizce bu set mi? Bu set benim bayağı hoşuma gitti bu arada. Sizce bu set mi yoksa yeni gelecek olan? Şöyle bir hemen göstereyim abi. Kaykayı bu şekilde. Bu set mi daha iyi? Kafası da bu şekilde. Yorumlara yazın abi. Bunlar bu şekilde. Şimdi ne yapacağız? Hızlı bir şekilde gençler neye geçiyoruz? Hemen başarım görevine geçiyoruz. Antik Gizem'deki. O görevi hızlı bir şekilde nasıl yapıldığını size anlatmaya çalışacağım. Hadi bakalım şimdi hemen göreve geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, birinci görevimiz kum fırtınasına atlayıp burada bir kişiyi vurmak. Hemen şöyle bir görevimizi halledeceğiz. Hızlı bir şekilde bütün görevlerin nasıl olduğunu size bu videonun artık bu kısmında göstereceğim. Şimdi burada arkadaşlar, Allah teklide kalmış.
Yok.
Sürünüyor mu lan o? Tamam. Ben bir kilimi aldım abi. Emre sen de al onu.
Aldım.
Helal. Şimdi arkadaşlar buradaki ne yaptık? Görevimizi tamamladık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Muhafız görevini yapacağız. Aa, tamam burada var abi yukarıda muhafız. Nerede o?
Tamam.
Anam saldırıyor.
Yok.
Bunun bir tanesini vurmamız lazım. Daha doğrusu öldürmemiz lazım. Oğlum ağaçtan göremiyorum lan. Çok gittim be. Onu kim vurdu? Ben mi indirdim, sen mi indirdin?
Ben indirmedim ya. Ben başka muhafızla çalıştım.
Ha, dur abi dur şu muhafızı da vurayım ben.
Tamam.
Tamam bunu da aldım. Şimdi şurada abi ben hemen burada arkadaşlar bir diğer görevimiz var biliyorsunuz. Üstü çevirelim. Bulmaca görevi. Allah yanlış yaptık lan. Bir saniye.
Tamam. Şimdi şu altı çevirelim. Tamam. Bir daha çevirelim abi. Son bir çevirme arkadaşlar.
Bir daha çevir.
Tamamdır. Şimdi bulmacayı yaptık. Ne oldu abi? 3 tane görevimizi yapmış olduk. Bundan sonraki görevimiz ne arkadaşlar? Bundan sonraki görevimiz yukarıya çıkacağız. Firavun'u öldüreceğiz. Onu da hemen hızlıca yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, son görevimize geldik. Burada da ne yapacağız? Firavun'u sizin vurmanız lazım bu arada. Yani eğer görevi siz tamamlamak istiyorsanız son olarak sizin vurmanız gerekiyor. Arkadaşlar hemen dalıyoruz. Son vuruşu ben yapacağım. Sıkın abi. Vur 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 vur.
Dörde gitti.
Süper süper.
O da gitti. Aha mermi bitti.
Harika. Bitmesin ya. Abi bak gençler. Son mermi bırak.
Gençler bırakın.
Son mermi de bırakın.
Gençler bırakın. Gençler bırakın.
Yok şimdi değil lan. Son mermi.
Abi geç sen vurursun.
Tamam bırak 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 bırak.
Bırak bırak bırak. Bırakın gençler. Senin senin. Helal.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar birazdan aldığımızda göreceğiz. Son görevimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bu görevlerin hepsini böyle yapabilirsiniz. Takım arkadaşlarınızla oynarsanız tabii daha hızlı yaparsınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağ taraftan da antik gizem yükseliş başarım görevini de yapmış olduk. 20 başarım puanımızı aldık. Bu şekilde bu görevde hızlı bir şekilde yapabilirsiniz.